İki milletvekili, bir ilçe belediye başkanı hayaller kuruyorlar. Kadir Albayrak'ı hastalık bahanesiyle, yaşlılık bahanesiyle ne yaparız? Görevden alırız, Vahap Akay'ı da o koltuğa oturturuz.
Yine yalanınızı yutturamadınız. Atıp tutuyorsunuz boş boşa.
Şimdi Ankara'da kurulan oyun Tekirdağ'da nasıl uygulanmaya başlandı ona gelelim. Kadir Albayrak'a kurulan bu kumpas, Tekirdağ'daki bazı domuz mantarı yiyen gazeteciler tarafından acaba mı, olabilir mi, çok yakında olabilir, bunun örnekleri var denilerek yazılarla kamuoyu oluşturulmaya çalışılıyor. Hayaller gerçek olsa o koltuk kalır mı Vahap Akay'a? Madem Kadir Albayrak'ı istemiyordunuz, ikinci dönem neden gösterdiniz? Madem gösterdiniz, e, Tekirdağ halkı da Kadir Albayrak'ı seçti, o zaman görevinin sonuna kadar orada oturacak. Nafile bir çaba içindesiniz beyler. yirmi beş yıldır tanıdığım Kadir Albayrak'ı size elbette ki yem etmem. Tekirdağlı zaten yem etmez. Madem aday gösterdiniz, madem seçtirdiniz, seve seve sonuna kadar bekleyip başkanlığına şahitlik edeceksiniz. Anladınız mı beyler? Anlamadıysanız videoyu baştan bir daha izlersiniz. Yedirir miyim Kadir Albayrak'ı size? Yedirir miyim Kadir Albayrak'ı size?
Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>